1940. İkinci Dünya Savaşı tüm Avrupa'yı kasıp kavuruyor. Norveç Almanya tarafından işgal edildi. 1945. İkinci Dünya Savaşı sona erdi. Norveç özgürlüğüne kavuştu. Tüm ulus kutlama yapıyor. 5 yıl süren işgalden sonra Nazi işgalinin izleri temizlenebilir. 1948. 3 yıl sonra bir çocuğu evlat ediniyorsun. Hepinize merhaba. Bayağı uzun bir süre sonra karşınızdayım. Ve bir Alman bir küçük kıza az önce hikaye gördünüz. Onu evlat edinmişiz. Onunla günler geçiriyoruz. Hadi bakalım. Şimdiki seçeneklerimiz var. O seçeneklerden en iyisini seçeceğiz. Şimdi selam karı, Liv sana iyi davrandı mı seçiyorum ben. O, şimdi iyi bir anne olarak. Hadi bakalım. Güzel. Güzel. <laughs> Hazine bulabilirler, evet. Ha, ormanı kazabilirlerse. Yağmur yağmış. Koruyun. Sabırla dinleyeyim ben. Bayağı dinleyeceğim sadece yani. <laughs> Ve sonra sonra diye tekrarlayanlardan bu da. Evet. Evet, kesinlikle troller gerçek. Evet. Bu harika, evet. Evet, bu ayarları falan biliyoruz, hiç gerek yok. Olmaz. Doğum gününe kadar beklemeli. Bence Liv beklemesini isterdi yani. Tamam, mektubu okuyalım bakalım. Mahalle konseyi, çiçekçilerden çiçek yiyen bir kedi görüldü. Kedinin sahibinin artık onu içeride tutmasını talep ediyoruz. Boş. Gazete gelsin, güzel. 17 Ağustos'tayız sanırım. Evet, yetişkin şeylere seni ilgilendirmez. Yani gidebilirim de.
Tamam, banyo yaparsın, sorun yok. Hadi yapalım. Yapalım yani, sorun yok. Tamam, tıklayacağım biliyorum. Blop bop boncuklar. <laughs> Hadi bakalım. Tamam, sanırım banyo sırası doldu. Ben mi bırakacağım? Ha evet, sanırım. Acıkmış çocuğumuz. Hadi bakalım. Yemek yiyelim. De yemeğimiz var mı onu bile bilmiyorum. He varmış, tam dünden kalma yemekler. Peynirli ekmek. Yedik bir tane. Doymadık. Bir daha yiyelim. Ham ham ham, hemen gece oldu falan. <laughs> Niye ben böyle anlatıyorum ya? Evet, geç oldu, hadi yatağına git. Evet geldi. Hadi uyu sen. Ha ben tıklıyorum. Yatağa tıklıyoruz. Hemen uyu, hemen yarın olsun, hemen doğum günün olsun. Evet. Hadi bakalım. Sen de bence o kadar al. Ne verelim? Sen de güzel hediyeler alacaksın. Merak etme diyeyim yani, ne diyeyim. Sabırsızlanma. Eğlenmeye odaklansın çocuk. Tamam, çalışma odasına gidelim. Kendisi gitmemizi istemiyordu. Biz de gidelim. Ha, mektuba tıklayacağım. Ha. Tam gazete okuyalım. Güzeldir. Okuyalım. Haberlerde ulusal yumurta üretimi düşüyor. Üst üste ikinci haftada ihracat pazarı için yeterli yumurta yok. Norveçli yetkililerin bu temel öğeyi ihraç etmeyi bırakıp bırakmamaları konusunda tartışmalar devam ediyor. Büyük ölçüde gelire ihtiyaç var. Ancak ürünün kendisi de öyle. Evet, boş bir haber daha. Bu oyunda genellikle boş haberler olurmuş. Bu da bizim fotoğraf günlüğümüz gibi bir şey herhalde. Güzel, bayağı büyümüş. Yani bu kadar. Büyümüş bayağı. <clears throat> Güzel. Büyümüş yine. <laughs> Sana da günaydın. Hadi bakalım. Karının yüzünü yıkayarak uyandır. Banyo lavabosunda gidin. Bu hızlandır ve zamanın mal olmaz falan. Tamam. İyi. Şimdi gidelim. Tıklıyoruz. Yıkayalım. Aha uyandı çocuk. Uyandık. Uyandı sanırım ya, bırakayım. Evet, doğum günün. Yo, direkt uyumuştun. Evet, 7 yaşındasın. Oo, bence iyi bir anne olarak vay canına karım, bu sen misin? Neredeyse seni tanımıyordum diyeyim. İyi bir anneyiz yani. Ne diyebilirim? Başka... Hadi bakalım. Doğum günün kutlu olsun. Orada olamadığım için üzgünüm. Okulun başlamasını sabırsızlıkla bekliyorum. Böylece her gün takılabileceğiz. Sen harikasın. Liv. Not. Dün trole dokundum. Evet, bunu görebiliyorum. Evet, evet. Teyzesini o kadar uzaktaymış. Güzel. Hadi hediyesini aç, hadi aç. Oynayalım hadi. Tabii. Şu an tek yapmam gereken ekranı tıklamak. Ne yapalım? Aa, seçenek yok. Yemek yapsam diyeceğim. Yemek yok. Ha, yemek var mı? Hart hurt. Bugün doğum günün diye pasta yapalım işte. Tamam. Ama param biriktiremem öyle. Bence taze bir pasta getireceğime iyi ya, tamam, onu ortadakini seçiyorum. Pastanın serti mi olur be? Tam alışverişe gidelim. İyi olur alışveriş. Markete gidelim. Un alalım. Bir de bundan alalım. 75 TL'miz gitti.
Şimdi eve geldik. Çocuğum. Neyse bir şey olmaz. Kirlenir yine. Yesen de öleceksin, yemesen de öleceksin yani. Bunu giy. Giysiler bazen pislenir, sorun yok. Tamam geldi. Hadi yapalım. Yapalım. O kocaman pastanın sadece bir dilim mi çıktı yani? Hadi bakalım. Ye bakayım. Pasta severmiş. İyi. Hadi ona aldığımız hediyeyi, daha doğrusu oyunun koyduğu hediyeyi açalım. Resim kalemleri. Güzel. Okula başlayacağını söyleyelim. Güzel. Hadi çizelim hadi. Ne çizeceğiz? Bir kedi. Güzel. Kedi mi köpek mi onu da bilmiyorum. Güzel. Ben bile böyle çizemiyorum. <laughs> Ama uyku vaktin geldi. Evet. Seçenekler. Uyumayabilirsin ama eğer uyursan daha hızlı büyürsün değil mi? Evet. Harika bir ikna ediciyiz. Oh, tamam. Bir şey olmaz. Boş ver gibi. Bekleyip göreceksin. Aa, tabii senin için her şeyi yaparım diyorum direkt. Tam hikaye okumayı biliyoruz herhalde.
Ve uyudu. Hadi bakalım.
Hey arkadaşlar, ben videonun bu kadar uzun olduğunu fark ettim. Video genelde 47 dakika olması gerekiyordu. Ben de burada kesiyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz ve bye bye.